Programımıza başvurdunuz.
Evet.
Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Tabii. Annemden şans istiyorum. Annem bizi yıllar önce terk etti. Onu aradım ama bulamadım. Onun için geldim zaten size de. Şöyle anlatayım. İlk kendimden bahsedeyim isterseniz.
Bahsedin, şaşırdım biraz. Genelde hani annem bizi terk etti dediniz.
Evet.
Terk eden insanlar geride bıraktıklarından bir şans isterler. Sizinki enteresan bir hikaye galiba.
Yani sanırım. Şöyle anlatayım. 36 yaşındayım. Otogalerim var ve ekspertizlik yapıyorum aynı zamanda. Üç kardeşiz. Bir abim, bir ablam var. Babam gemi kaptanıydı. Annem ev hanımı. Çok küçüklüğümde, yani küçüklüğümden beri yalnız büyüdüm diyebilirim aslında. Babam gemi kaptanı olduğu için sürekli seferdeydi. Çok fazla göremiyordum. Bir gitti, geldi, yani gittiği zamanlar 3 ay, 5 ay hiç gelmiyordu seferden.
Yalnız büyüdüm derken anneniz yanınızda değil miydi?
Annem yanımdaydı ama çok fazla ilgi göstermiyordu. Babam gibi değildi. Yani babam geldiği zaman en azından bir ilgi gösteriyordu, hediyeler getiriyordu. Ama annemde öyle bir şey yok. Annem sert bir kadındı zaten. Bir, nasıl söyleyeyim, büyük ihtimalle baba da olmak istediği için bir sertlik oluştu yüzünde.
Ya babanızın yokluğunu hissettirmeme adına belki bir disiplin sağlamak istiyordu size karşı, o yüzden belki.
Bitirmemeye çalıştı. Sanırım olabilir. Ondan dolayı olmuş olabilir. Yani ben belki de öyle anlamış olabilirim, bilmiyorum. Çok küçüklüğümde zaten babamı çok hatırlamıyorum ama babam her geldiği zaman bizim isteklerimizi yapmaya çalışırdı. Hediyeler getirirdi.
Baba nerede şimdi?
Babam ben 6 yaşındayken vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Dostlar sağ olsun, teşekkür ederim. İşte zaten olay babam öldükten sonra ortaya çıktı. Hani ne kadar da annem babam olmaya çalışsa da bir babanın yerini tutamaz sonuçta. Çok küçük yaşta olduğu için babamı da hani bir rol model olarak görmek istersiniz. Bir çocuk, erkek çocuğu babasını rol model olarak görmek ister ama 6 yaşında vefat edince nasıl bir şey olduğunu yok.
İlla ki.
Babamı çok severdim. Annemi de çok seviyordum ama annem biraz sert kadındı. Bize çok fazla yüz vermek istemiyordu. Biraz tutumlu bir kadındı. Mesela abim bir iş kurmak istediği zaman yani hep karşı çıkmaya çalıştı.
Anneniz çalıştı mı babanızın vefatından sonra?
Yok, annem çalışmadı ya.
Yok, çalışmadı.
Zaten dedemden kalan bazı tarlalar vardı.
Öyle mi geçindiniz?
Yani tarlaları değerlendirip annemle babam değerlendirmişler zamanında. Daire almışlar. Oranın kiralarıyla geçiniyorduk.
Yani.
Yani durumumuz kötü değildi.
Ama ne kadar kötü olmasa da ailenin bir huzuru olmadığı zaman paranın da çok önemi kalmıyor aslında.
Aslında anlayamadığım o şey ne? O huzur niye yoktu yani? Hani ailenin huzuru.
Ya şöyle söyleyeyim. Abim ve ablam çok fazla kavga eden bir insandı. Küçük olduğum için çok da fazla bana çok önem vermiyorlardı.
Ne kavgası?
Benim söylediklerim.
Öyle klasik kardeş kavgaları mı?
Ya İlla ki klasik kavga, hani kardeş kavgaları yapıyorlardı. Yeri geldi biraz yaşları büyüdükçe para kavgasına dönmeye başladı olay. Hani mal mülk onlara girmeye çalıştılar kendi aralarında. Abim biraz zaten haylazdı. İşte bir gün orada bir gün burada gezer dolaşırdı. İşe girerdi ama çok çok çalışmazdı zaten.
Çalışmaz. Ablanız?
Ablam biraz süslü diyebilirim. Süslüydü. Gezmesini dolaşmasını çok severdi. Bir de okumayı da çok istememişlerdi zaten. Hani lise zamanlarında kendine bir işte sevgili falan bulmuş. Annem falan çok karşı çıkmış ama
Onlar aramıyor mu annenizi? Siz niye arıyorsunuz annenizi?
biz üçümüz de aradık ama bu ara biraz aralarımız bozuk olduğu için ablamla özellikle çok görüşmüyoruz zaten.
Ha.
En son dedim hani ben zaten aradım, çok aradım annemi ama bulamadım. Nereye baktıysam bulamadım. Çünkü terk etti. Nereye gittiğini bilmiyoruz.
Kaç yaşlarındaydınız anneniz sizden ayrıldığı zaman? Yani artık büyümüş müydünüz?
Yani zaten 4 yıl önce falan terk etti bizi. Çok uzak değil ama yine de ister istemez.
Ha, çok uzak değil. Birlikte mi yaşıyordunuz?
Yok. Yani şöyle abim evlendi, ablam evlendi.
Yok.
Onlar kendi evlerine çıktılar, gittiler.
Hı hı hı.
Ben de hani belli bir süre annemle yaşadım tabii.
Hı hı.
Ama sonra tabii işler güçler olunca ben de başka eve çıktım. Diğer evlerimden.
Annenizle siz birlikte yaşadınız.
Evet, en çok ben yaşadım.
Anneniz o zaman yani zaten abi abla evli ama anneniz sizden mi kaçtı? Niye kaçtı?
Yani şöyle anlatayım biraz. Bu mal mülk davaları çok olunca biz kendi aramızda kavga ettik. Annem de sanırım yanlış anladı bunu biraz. Hani kavgalarımızı, evet, evet.
Siz kardeşler arasında mı kavga ettiniz? Ha.
Yani biraz kavga oldu ister istemez. Yani sonuçta kardeşsiniz. Yani bugün kavga edersiniz, sabah kavga eder, akşam barışırsınız ama annem bunu çok fazla kaldıramadı sanırım.
Öyledir tabii. Hmm.
Yani biraz da tabii bize de vefasızlık vardı ama ne kadar vefasız olursanız olun bir anne çocuklarını bırakıp gitmez diye düşünüyorum ama siz olsanız yapar mıydınız, gider miydiniz?
Evet.
Çocuklarınızı bırakır mıydınız?
Asla böyle bir şey yapmam. <laughs> Hiç kimse için. Ama yani hani çocuklarını bırakıp gitmek hani küçük yaşta bırakıp gitmiş olsa o zaman hep bir şeyleri sorgularsınız yani hani bu çocuklar daha küçük, hani daha ana kuzusu, Bırakılır mı bunlar dersiniz ama siz yetişkin olmuşsunuz, sizleri büyütmüş belli ki, bir emek sarf etmiş ama sonra yani bir 4 yıl evvel diyorsunuz.
Evet.
Neden? Yani ciddi bir şey olması lazım annenizin hiç sizlere haber vermeden ortadan kaybolması.
Şöyle diyebilirim. Zaten dedemden kalan tarlalar
Korkmuşsunuzdur da değil mi yani kayboldu? Hani polis o bu.
tabii aradım. Çok aradım.
Ha, değil mi?
Evet.
Yani hani nerede? Başına bir şey mi geldi diye düşünmüşsünüzdür illaki.
Tabii ki de düşünmez miyim ya? Bir insan annesini merak etmez mi? Aramaz mı?
Aramaz mı?
Aradım, başına bir şey geldi mi diye çok soruşturdum. Gitmediğim yer kalmadı, bakmadığım yer kalmadı.
Ne bileyim polisti, hastaneydi, oydu buydu değil mi?
Evet, yaptım ama yani biz bir gün kavga ettiğimizde yanımızdan ayrılmış.
Hani, ha.
Çok fark etmedik tabii. Hani o da bizim yani vefasızlığımız. Eve geldiğimde birkaç eşyasını aldı. Hani sanırım biraz kafa dinlemek istedi. Çünkü kavgalarımız sürekli oluyordu.
Gidebileceği bir yerler var mıydı akrabanız filan?
Yok.
Sordunuz mu onlara? Ha yok.
Yok, maalesef. Yani ama
Ne bileyim bir yakın arkadaşı bir şeyi.
şöyle olabilir. Bazen annem bunaldığı zaman bizden uzaklaşıyordu. Hani ama geri geliyordu. Hani bir de şöyle maddi durumda sıkıntı olmadığı için hani o bize çok fazla çok şey yapmak istemiyorduk. Yani gidip geldiği için bu sefer gitti gelmedi.
Hani kafasını dinlemeye bir yerlere birkaç gün tatile bile gitmiş olabilir diye mi düşündünüz?
Düşündük evet.
Ha öyle düşündünüz.
Evet öyle düşündük ama hani zamanında da yapmışlığı vardı. Ama bu sefer gelmedi. Gerçekten endişelenmeye başladım artık. Bir de evin en küçüğü bendim. Annem gidince yalnız kaldım biraz daha. Hani ne kadar bırakıp gitmiş olsa da sonuçta annem ve tek evlenmedim, bekarım.
Evet. Evet.
Yani yalnız hissetmeye başladım.
Peki daha evvelki gidişlerinde de haber vermemiş miydi size?
Ya bir şekilde haber veriyordu ama bu sefer vermedi.
Hani mesela gidip gittiği yerden mi arıyordu? Ben şuradayım şöyle geldim falan gibi.
Yani bazen arıyordu, bazen kafası esiyordu.
Ha.
Hani çok kısa sürede geri geliyordu. Ne zaman hani ne yapacağını bilmiyorduk ama biz alışmıştık az çok. Ama geleceğini biliyorduk her seferinde. Bir şekilde bize bir söylüyordu geleceğini ya da bir şeyler olduğunu. Ama bu sefer çok uzun sürdü.
4 yıldır hiç haber alamıyorsunuz annenizden.
Maalesef.
Allah Allah. Yani bizim işimiz bu, bizim görevimiz bu, bulmak. Ama ciddi bir sebep olması lazım diye düşünüyorum ben annenizin size bu kadar haber vermeden ortadan kaybolmasını.
Yani
Peki anneniz maddi olarak bir sıkıntıda değildi diyorsunuz.
yok, değil.
Hani sonuçta gayrimenkullerinin kirasını alıp öyle yaşıyordu.
Evet.
Peki size destek olur muydu?
Yani biraz cimriydi annem. Yani biz çok uğraşmak, hani uğraştık.
Cimri miydi, tutumlu muydu? Şimdi tutumlu insanla cimri insan arasında hakikaten fark vardır.
Yani çok zorluyorduk. Artık ben küçük yaşımda bile bir şeyler istediğim zaman ağlayarak istiyordum. Hani çocuk yaşımda bile.
Aa.
Hani oyun oynamak istiyordum, oyun oynamıyorlardı benimle. Hani anneme söylüyordum, onunla bile zor ikna ediyordum. O yüzden yalnız büyüdüm ben. Hani aynı evdeyiz ama çok fazla ilgi görmediğimi söylemiştim. Nasıl söyleyebilirim? Belki de biraz kavga, para pul kavgalarına girdiğimiz için bunları korumak için kaçmış olabilir. Bizden biraz uzaklaşmak istemiş olabilir.
Peki ablanızın, abinizin annenizle ilişkisi nasıldı?
Benden daha fazla yakınlardı.
Daha yakınlardı.
Yani aramızda çok yaş farkı var abimle ablamla.
Genelde küçükler tekne kazıntısı olur, onlar biraz daha çok sevilir ama böyle sizle demek.
Evet. Ya babam varken öyle severlerdi zaten beni. Tekne kazıntısı diye severlerdi. Sonradan gelmişim zaten başta istememişler beni ama yani üçüncü olarak en son artık gelmiş Allah'tan gelen.
Aa.
Ama
Hiçbir anne baba aslında yavrularının hiçbirini ayırmaz, ayıramaz. Öyle değil mi? Şunun hangisini kesseniz acımaz? Ha? Aynı acıyı hepsini kestiğinizde hissedersiniz. Ben buna inanıyorum. Hiçbir anne baba evladını ayıramaz birbirinden diye düşünüyorum.